Ha, Üzeyir'le görüşmedin mi sen?
Ben bebekliğimde elimi çok yaktım.
Gerçekten mi?
Ay yaktım. Kopuyor bile.
Hadi üfle bakalım. Aferin.
Aferin sana.
Zeynep'le görüşmüyor mu
Nasıl üflüyor
<laughs>
arabayı diyor ya.
bile.
Teşekkür ederiz. Ay ne kadar tatlı. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Limon da çok güzel.
Afiyet olsun.
Bunun tadı inşallah güzel.
Beğendin mi?
Hayatımda yediğim en güzel şey.
Hayatında yediğin en güzel şey mi?